Aa, bekleyin arkadaşlar. Yayın tekrarı izleyenler oluyor ya.
Tamam. <laughs>
Yani şimdi şu an yayın açık mı? Galiba açık mı?
Girmek.
A, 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 a,
Yapma lan.
a, a. Açılmadı mı hala? Ver.
Mikrofon kapalıyken yaptığım müzik hareket. O sırada mikrofon açık.
Açık bu arada. Arkadaşlar bekleyin. Yayın tekrar izleyenler için sesleniyorum.
Açıldı.
Çete bir şey yazan olacak mı acaba? Çok heyecanlıyım. Ay. Aa. Yaraydı öyle.
<gasps>
Aa. Okulda buza düştük.
Böyle bir kişi. Benim lan. <laughs>
Telefonu şuraya koy. Evet, çete bir şey yazan var mı?
Chat yok ya.
Şuradan chat'i açacağım. Nerelere giriyorsun? Aa!
Dur aç.
Bir şey yazsana. Gel çekin buraya.
Merhaba.
Tamam, bir oyuna girelim, şöyle bir test yapalım. Neye girelim?
Bu ne?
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 Nereden Outlast var.
Direkt mi?
Ark girek. Outlast girek. Giriyorum lan. Ekran gözüküyor. Şunun sesini kız, mikrofonu lazım. Ya. Çete birisi bir şey yazarsa öyle.
İnternet.
Niye donuyor ya?
Bunu bir yere sabitlesin.
Sabitle. Bambi.
Sabitlemek için beni versin. Dur.
Yayındakiler sağ oldu. Bas. Aha o aleyküm selam, hoş geldin. Korku oyunu giriyoruz. Like atın hemen. Takipçi.
Ha.
Ne sandın?
Hangisi bu?
Gelin gelin. Korku oyunu giriyoruz. Dün mü iki gün önce mi ne bir yayında dediydim işte girek diye. Alın giriyorum.
Dur.
Size gelmedi galiba ekran.
Gel.
What the? Lan.
Nasıl?
Niye böyle oluyor? Yayın donuyor, internet galiba biraz sıkıntılı. Şu an yayını ben de görebiliyorum. O zaman Outlast da olmuyor.
O zaman çıkayım.
Exit.
Ne var başka?
Arkadaşlar şuraya
Minecraft giriyorsun.
<laughs> bas.
Ne? Buna mı?
Bekle daha bekle gelmedi.
Sana 15 dakika kaldı.
Arkadaşlar 15 18 18'de oluyor.
Ne 15'i lan? 18'de oluyor. Şuna bak.
18 18'de.
Şuna bak.
18 18.
Nereden
Oyuna gir, oyuna gir, oyuna gir. Arkadaşlar Minecraft'ta tekrar başlıyoruz, haberiniz olsun. En baştan. Şuraya bak. En baştan. Chat'e neden hiç kimse bir şey yazmıyor ya? Hey, oh.
Aman canım.
Kerem Alim Saurus Rex. Heh. O eleman bir şey neden yazmıyorsun chat'e? Selamünaleyküm yazdım ben. Yeniden başlayacağız ya, lanet olsun.
Aha bayıldım.
Oo, kimler kimler geliyor? 3 kişi oldu. Oo. Arkadaşlar yeni dünya oluştursun. Yeni dünya adı.
Hele
Abus.
gelmedi.
Gelmedi.
Birazdan gelir büyük ihtimal.
Galiba gelir. Hala neden gelmedi ya? Oyuna geçtim ben. Arkadaşlar ben oyunu geçtim, şu an oynuyorum.
Canlı yayın açıp kapatsana.
Hallederim herhalde, bekle. Geldi. Usta geldi. Yayına niye gelmedi?
Saat kaçta? 18'de 17. Hayır 18 18.
Oyun yakalama da açık. Niye gelmiyor ya? Yayın geriden mi izliyor ki bu?
Evet.
Evet. Oha.
Oha, Outlast'a girmiş.
Outlast'a da girmiş. Oha. Outlast'a mı girek? Az oynayak da sonra girek. Değil mi?
İnanmayacaksınız ama iftara işte o.
Evet arkadaşlar, şu an chat'tekiler ben buradayım yazsın. Hiç kimse yok galiba. Neyse biz başlayalım.
Ben varım. <laughs>
Biz başlayalım. Oo, 3 kişi oldu. Hoş geldiniz. Tekrardan başladık Minecraft'ta. Yayın kalitesi düşükse ayarlardan açın. 1080. Ben buradayım. Arkadaşlar mouse'um biraz daha beter. Hemen hızlıca demir çağına geçmek istiyorum. Harita. Evet, korku oyununa gireceğiz bu arada. Haberiniz olsun, korku oyunu lazım.
İftardan sonra.
Aynen iftardan sonra. Zaten az kaldı.
18.
Kömür. Kömür var arkadaşlar.
Biri yazdı.
Ben buradayım. Oy, ben korku oyunu olmaz. İftardan sonra gireceğiz.
Oscar.
Aynen Outlast 1'e gireceğiz. La. Masum çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar gene inemedim abi.
Fazla korkunç değil bence o.
Outlast cidden fazla korkunç değil arkadaşlar. Neden istemiyorsunuz ya? Ayıp oluyor.
Korku oyunu nasıl diye soruyor.
Sen oku oku.
Korku oyunu nasıl diye.
Korku oyunu nasıl? Güzel.
Değil, akıl hastanesi.
Aynen akıl hastanesi işte, orada deliler var işte, oyunu bitiriyoruz işte öyle.
Terk edilmiş bir akıl hastanesi var bence.
Yes, Michael Jordan.
Jordan.
Jordan. <laughs> Lava pool var.
Bağırma, bağırma,
Köy var, köy var.
bağırma.
Köy var.
4 kişi var, 5 kişi var. Sen mi çıktın? Sen mi çıktın canım?
Yes, Michael Jordan. Arkadaşlar köy var. Tam olarak şöyle gidersek <gasps> demirci evi de var köyde.
Tamam. 28 dakika var tam olarak.
Tamam. Demirci evi de var. Hadi bir elmasımızı alalım.
Korku oyundaki düşmanların görünüşleri Aklıma bilgi geldi.
Deliler. Yani kafaları falan yarık yani.
Baya.
Deli hastanesinde bayağı kafayı yemişler yani. Öyle düşün.
Bir tane oyun vardı ya.
Otistiğe benziyorlar.
Şey böyle asansörden falan bir testereli adam çıkıyordu. Bu oyun mu?
O bu Outlast.
Ben onu hala aşamadım biliyor musun?
O korkunç ya.
Hiç pek korkunç değil ama o bayağı korkunç.
Odalar falan bir de yapman gereken şeyler oluyor.
Hani büyük zombi geliyordu, şey böyle yapıyor ya.
Zombi?
Ay <laughs> şey pardon.
Soru işareti. <laughs> Evet arkadaşlar. Golem öldüreceğim. Lan mouse dön işte. Eşeklik yapma mouse. Yanmasın mouse. <laughs>
Sen köpek balığı mı gördün?
Arkadaşlar demirci evi var diye görmüştüm. Haritadan bakarsanız.
Şurada.
Bilmiyorum ki galiba. Bakalım. Samanları alacağım.
Abi yazdım. Korku oyundaki düşmanlar jumps okuyamıyorum.
Düşmana jumpscare alıyor mu? Atıyor.
Atıyor mu?
Atıyor atıyor.
O ne?
Fazla.
O ne oluyor?
Oyunda çok fazla var. Ekrana bir anda atlıyorlar ya.
Bence yok.
Var var. Ben iki tane hatırlıyorum yani.
Ha evet.
Bir oyunun ilk başında var.
Yapışıyor çok.
Bir de herhalde ortalarda var. Hoş geldiniz yeni gelenler varsa. Tabi.
Ha.
Tamamdır. Crafting dursun.
Hey cevap versene ya.
Ya bak mouse dönmüyor. Arkadaşlar kör oldunuz. Oo! <gasps> Oh my. Demirci evi vardı ama ya vardı.
O yazmış biri. Emine.
Biri. Arkadaşlar bu arada Emir'in kanalına da abone olursanız bayağı iyi olur ha.
İ
Emir'in kanalına abone olun. Korku oyundaki jumpscare'lar ne kadar korkunç. Korkunç işte, jumpscare ne kadar korkunç olabilir? Korkunç. Ama yani fazla da korkunç değil.
yazma.
Emir'in chat'teki Emir'in var ya arkadaşlar, onun kanalına da abone olursanız sevinirim yani. İyi olur. Bayağı. Abone olun ya. Bayağı iyi olur yani.
O da bizden.
Aynen. Lan 1, 2, 3. Nasıl lan? 3 tane kule var köyde.
Normalde de 3 tane oluyor. Ya 2 tane oluyor pardon.
Aynen az oluyor.
Arkadaşlar köyden loot çıkmıyor.
Loot mu?
Loot. Eşya.
Anladım ama mal dedim, tam çıkarmıyorum.
Malzeme. Lan 1, 2, 3. 3 tane aynı evden var yan yana. Bu köy niye böyle lan? Sesiniz. Arkadaşlar köy değişik. Neyse gidek ya köyden. Bok gibi.
Abi oyunları bilgisayardan mı oynuyorsun yoksa mobilden mi? PC'den, bilgisayardan.
Bilgisayardan. Bilgisayar. Bilgisayar. Mobilden yani bu grafiklerle oynayamazsın. Mobilden mi? Minecraft oynanmaz.
Minecraft.
Minecraft. Oy! <laughs>
<laughs>
Hemen madene inelim. Abi oyna.
Okudum lan.
<laughs> Eskiymiş. Abi hayran. Abi hayır. Abi. Abi.
İnşallah baston atmaz
Oy, buna ne lan bu?
Ne diyor oğlum bu la?
Lan kedi kapıyı açıyor.
Kapıyı kapat lan. Abi bari korku oyunu olarak ne o? Okuyamıyorum.
O ne ya?
FNAF'in
FNAF.
deposunu oynasaydım. Oynasaydım.
Kardeş biz demo oynamayız, gerçeğini oynarız. Hadi bakayım. Hamza sözü.
Ve
Ya yok ya, ben onu oynamam. FNAF bu kolay oyun. Kameraya bakıyorsun, adam yok olunca kapıyı kapatıyorsun. Sonra gidince kameralarda gözükünce açıyorsun. Outlast öyle değil işte, açıyor mu? <laughs> Atlasam ölür müyüm acaba? Aklımda bir plan var. All this, all this. Biraz bana odun lazım. Keşke şuraları kesebilsem böyle bir anda. Fiu diyeceğim, böyle bir stek odun olacak.
La Markus hareket etsene lo. Chat'tekiler de like atın lütfen, abone de olun yani. Chat'tekiler abone olmuştur zaten. 4 kişi izliyor. Hadi biri benim. Zaten yayın yanında açık. Biri de
Diğerleri takipçi ben.
Kerem. Diğerleri de zaten takipçim de yani. Hiç kimse chat'e bir şey yazmıyor. Sadece izliyor musunuz? Ya. Arkadaşlar dün Ark videosu çektim. Dinozor falan evcilleştirdim de atmadım daha kanala. Atarım bugün.
Nasıl yapıyor mu?
Telefonda yapıyorum. Shorts'larda da.
Aynen. Ben biraz önce Outlast karakterine baktım, korkunç.
Evet, korkunç. <laughs> Atlasam ölür müyüm sence arkadaşlar?
Çete yazın demeye kalmadı aklıma. Oh shit.
Atlayayım mı?
Sanırım ilk önce suyu atlayıp.
Hayır, havalı olmalıyım. <laughs> Yayındakiler. Eğer bunu yaparsam hepiniz like atıyorsunuz bak.
Herkes atmış zaten
Bir daha atsınlar. Uy, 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 uy. Like atın. Likes. Amigos.
Oha.
Şuş. Bu ne la böyle?
Ne?
Mouse dönmüyor. Matrix'ten mi çıktın oğlum?
Ne ya?
Demir.
Hatırlamıyorum.
Chat'e bir şey yazan var mı acaba?
Yok.
Yokmuş. Oo, bayağı derine gidiyor. Abi bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun.
Canlı yayında telif yiyor mu şarkıdan dolayı?
Bilmiyorum ki. Şarkı açmadığım için hiç. Yine de söyleme bence.
Hayır yani söylemek telif
Son iki. Yay. Yay.
Kırmızı olabilir mi?
Redstone.
19 dakika kaldı.
Arkadaşlar birazdan yayını kapatacağım. Öleceğim. Elmas sandım. Elmas var. Elmaslar var. Hayattaki şansım ya. Ne oldu lan? Gelemiyorsunuz işte. Eşek. Ne
Şu maviler ne lan?
Lapis. Şu maviler elmas.
Neden birazdan yayını kapatacağım? İftar var.
İftar aynen. Ölmem, ölmem, ölemem.
3 19 var.
Diyor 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 diyor.
8 dakika kala kapatsak.
Zaten bence de. Diyor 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 diyor. Lan bununla kazamam. Ya ciddi misin ya? İftardan sonra Outlast mı?
Gitmesin.
Bence de.
Lan benim telefonum Outlast olmasın diye.
Aa. Neden şu oyun istemiyorsunuz?
Fazla kargaşa olduğunu zannetmiyorum ben.
Değil çünkü. Değil de zaten.
Ya sadece
Bir şey yok ki ya.
ekrana atlıyor.
Oğlum kafam karıştı ya. Ya bak hep kafamı karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Outlast oynayacağız işte. Kafamı karıştı. <gasps>
Ne?
Wow.
Eğer kuşun
Bu ne lan böyle? Ne yaptım lan ben? Şimdi hemen bir envanter düzeni. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle, şunu şuraya al, şunu şuraya al, şunu şuraya, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Biraz blok kazmam lazım. Aa, hiç kimse izlemiyor.
Büyük ihtimalle.
Bence herkes şu an iftar için çağrıldı.
Bizim de kapatmamız gerek.
Bekle, birazdan kapatırız. Kardeşim helikopter. Hadi bir tane çıkmasın diyecektim ki çıktı. Lav var, lav almam. Elmas var, gördüm.
Arkadaşlar ben izliyorum ya. Her an.
Ben izliyorum. Elmas baltayla niye vuruyorum ben? Oy.
La bloklar da nerededir? Ya bir tane miyiz cidden?
Bence çıkalım.
La kurt. Ne demek dedi. La dur. Birazdan kapatırız.
Hayır hayır, mağaradan çıkalım. Mağara, madenden çıkalım.
Daha elmas bulmadık. Ne madenden çıkması ya. Allah Allah.
Ya sonra geçen günkü gibi olacak.
Hiçbir şey olmaz. Proyum. Kesinlikle.
O sırada 22.
Elmas elmas.
O sırada 22 elmas kaybeder.
Diyor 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 diyor.
Evet.
Bak hemen geri topladık. Eski yerimize dönüyoruz arkadaşlar. Allah Allah.
Kaç tane elmas oldu?
Bilmiyorum ki. 10 taneyi geçmiştir.
Şu anda bir tane daha var.
Onu geçmiştir. Lan ben niye bunda kazıyorum? Manyağım ben.
O altın mı?
Evet. Dan dan. Kardeşim komutan. Elmas var mı? Elmas benim kaçırdığım falan varsa. Chat niye bomboş ya? 3 izleyen var, hiç kimse bir şey yazmıyor. Ayıp oluyor yani. Arkadaşlar lütfen bir şeyler yazın yani. Boş kalmasın. Hayır.
Tamam.
Evet arkadaşlar, hangi şey yayını kapatıyorum. <laughs>
İftardan sonra.
İftardan sonra inşallah Outlast oynayacağız. İnşallah.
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 Bitmesin.
İnşallah. İyi hadi kapatıyorum ben yayını. Hadi görüşürüz. Kapatıyorum bak. Kapattım vallahi kapattım.